Yaptım.
Ne taklası ya?
Anne ben rüyamı yatağımda zıplarken böyle takla atıyormuş gibi yaptım.
Sakın Rüzgar, bu çok tehlikeli. Jimnastiğe yeniden gideceğiz, tamam mı? Böyle yapmaman lazım ama. Rüyacığım senin ödevlerin bitti mi anneciğim?
Hayır anne.
Hadi yürü ödevleri o zaman. Rüzgar sen ne yapacaksın?
Telefonu değil mi?
Hayır, yürü oyun oynamaya.
Anne değil.
Yürü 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 yürü. Hadi Rüzgar sen de. Rüya sen konuşamadım ya o kadar. Hadi onlar gitsin işlerini halletsinler.
Bir rüzgara bakayım ne yapıyor diye. Rüzgar, ne yapıyorsun? Bu bir at mı? Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Ne kadar güzel. Bu da kamera kafa.
Rüyanın ödevi bittiyse bana biraz yardım etsin ya. Anneciğim ödevim bitti mi? Aa, Rüya yok. Rüya. Anneciğim. Rüzgar Rüya'yı gör. Aa, Rüya burada. Kızım ne yapıyorsun burada?
Rüzgara bakayım diye geldim. Oyun oynadım sonra.
Daldın değil mi burada sen? Peki ödevlerin bitti mi?
Hayır.
Ben niye geldim peki buraya, bir fikrim var mı?
Niye?
Ben de sana diyecektim ki ödevlerin bittiyse bana biraz mutfakta yardım eder misin? Ama gördüğüm gibi ödevler hala bitmemiş. Yürü anneciğim, hadi ödevlerini bitir sonra eğlence.
Tamam anneciğim.
Hadi yürü yürü ödeve. Sen güzelce otur burada, tamam mı?
Hayır ben yanında
Annem o ödev yapıyor. Sen burada güzelce oturacaksın. Televizyon açayım mı biraz sana? Hadi gel. Gel gidelim, sana televizyon açayım birazcık. Gel gel bakalım gel.
İzliyorsun? Biraz ben de izleyeyim gel.
Çamaşırlar bittiğine göre gidebilirim artık içeriye, bir de Rüzgar'a bakayım. Rüya, aa, Rüya yine yok. Aa, nerede acaba? Rüya? Kesin Rüzgar'ın yanında birlikte televizyon izliyorlar kesin. Anneciğim ne yapıyorsunuz burada?
Daldım.
Televizyon mu izliyorsun Rüya? Ödevlerin bitti mi peki?
Ben de çileği yiyeceğim.
Hayır. Hadi yürü Rüyacığım ödeve yürü. Yürü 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 odana yürü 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 yürü. Hadi bakalım. Oo, saat 7:30 olmuş. Bizim akşam yemek saatimiz gelmiş. Sofrayı Rüya ile birlikte kurarız artık diye düşünüyorum. Rüyacığım, anneciğim sofrayı kuracağım, yardım edebilir misin bana? Annem sofra diyorum kuracağım, yardım edebilir misin? Hadi sofrayı kuralım birlikte.
Ben ödevlerimi bitirmedim.
Şaka mı yapıyorsun? Ama saat 7:30, biz şimdi seninle sofrayı kuracağız, yemek yiyeceğiz.
Hayır.
Efendim, Rüzgar yapma.
Hayır! O bugünkü ödevimdi.
Eyvah. Gerçekten mi? Ay Rüzgar, inanmıyorum sana. Karalamış bütün ödevi.
Of. Annem nasıl yaparsın bunu? Rüya bak bir bana anneciğim. Bak şimdi kalk. Kes. Rüzgar'ın suçu burada büyük. Kesinlikle kabul ediyorum. Sana ait olmayan bir eşyayı karalayamazsın Rüzgar. Kullanamazsın onu. Rüzgar'cığım sen de oturur musun rica etsem? Sana da gün içerisinde kaç defa söyledim. Ödevlerini bitir, sorumluluğunu bitir. Ondan sonra istediğin kadar eğlenebilirsin diye. Ama ödevler ortada. Bir burada yaptın, bir içeride yaptın. Bir kalktın telefon izledin, televizyon izledin. Bak geldiğimde telefon izliyordun, televizyon izledin. Böyle olmaz. Önce ödevlerini bitirmen, sorumluluklarını tamamlaman, sonra da eğlenceye vakit ayırman lazım.
Ödevimi yapamayacağım ki hiç anne.
Merak etme, ben ayarlayacağım şimdi. Tek tek sileceğim bunu, tamam mı? Arkadaşlar siz de okulda öğretmeninizin verdiği ödevlere öncelik verin. Sonrasında da istediğiniz gibi eğlenceli videolar izleyebilirsiniz.
Anne beni izler misin bir saniye? Anne beni izler misin?
Oyunlar oynayabilirsiniz.
Beni izle bir saniye.
İzliyorum. Annem yapma, kafanı arkana. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüya ödevlerini yapsın diyorsanız hemen like'ınızı atın. Hazır mısınız? Rüzgar sen hazır mısın? Biraz sonra sizden bir şey yapmanızı isteyeceğim ve bu konuda bana Rüya'nın çok yardım edeceğini düşünüyorum. Yemeği sana yaptıracağım artık. Şaka şaka.
Tamam.
Şaka yaptım, şaka şaka. Başka bir şey yapacağız. Pasta yapacağız hem de hamurlardan.
Hadi yapalım.
Hazır mısın? O değil ya, içerideki hamurlardan. Yürüyün renkli renkli. Çiğ köfte mi yapsaydık acaba?
Yuvarlayın bir de şöyle yuvarlayın onu da.
Pizza da yaparız. Nasıl fikir?
Bir ama bir kırmızı sarıyı birleştirirsek ben de hep onu gördüğüm anda karıştırıyorum.
Kırmızıyla sarıyla birleştirirsen ne olur?
Kırmızı sarımız yok ki, sadece 3 hamurumuz var.
Yok mu? Bakayım neler var. Mor var, mavi var. Bir tane daha mavi var. Biraz alakasız olmuş ama neyse.
Ve de uçak var.
Allah'ım ne olur bunun içinden başka bir şey çıksın. Ne olur başka bir renk çıksın. Allah'ım ne olur başka bir renk çıksın. Koyu mavi çıktı.
Bundan da inşallah o da mor.
Aç bakalım.
O benim hamurum, ayırmıştık.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ben çıkartayım. Güzel bir pasta yapacağız.
Tamam.
Pastamız en çok olan mor.
Bu maviyle bu mavinin renkleri ikisi de çok güzel biliyor musun? Peki sence hangisi Rüya? Açık mavi mi koyu mavi mi?
Açık mavi.
Ben koyu diyorum mesela. Rüzgar sence? Şu tam bir mavi ya. Bak ne yaptım şimdi size, bakın bakalım ne bu?
Ben de kaymak. Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Mavi bir çiğ köfte. Neydi o? İtalyan karamelli çiğ köfte. Kusayım buralara.
Versene.
Ha bakın. Karıştıracaksın sandım öbür maviyle. Şimdi Rüzgar önce hamuru güzelce mıncıkla. Sonra şeklini verelim. En sonunda süslemesini yapıp pastamızı bitirelim.
Lütfen çekilin, usta pastasını yapsın.
Haydi bakalım görelim. Sen niye ayakta çalışıyorsun? Sandalyeni getirsene sen de.
Sandalye sonun bina.
Nasıl bina?
Bina yap.
Annem orada bomboş duruyor işte sandalye.
<laughs> Eskiden bina aldı.
Yeniden bina olarak kullanılabilir yani. Getir sandalyeyi. Evet, nasıl gidiyor ustam?
Bak çevirdim. Bak arkadaşlar buradan sizlere bir mesaj. Atıyorum hamurunuzu böyle böyle şey yaptınız. Böyle tırtıklar mı var? Düzgün mü değil, ters çevirin. Düp düzgün oluyor.
Aa evet. Çok güzel gerçekten. Sende nasıl gidiyor ustam işler?
Evet.
Ben bıçakla kestim bunları yeniden.
Ve sonra büyük ya da Play-Doh şu kapaklardan kullanarak ben bunu kullanacağım.
Yeniden yapacağız. Sonra evet, en alt katımızı en kalın yapıyoruz. Evet Rüya, bir cevap verseydin alt katımızı.
Alt kat yok, öyle fark et.
Fark etmez. Alt kat, üst kat, her kat aynı yapıyoruz. Kat kat. Kaçak kat çıkacağız biraz sonra pastaya. Bir şey söyleyeceğim ama böyle de katlı bir pasta olmayacak. Tek kat olacak.
Hayır, katlı olacak.
<gasps> Rüya tek kat yapıp üstünü pembe mi süslesek acaba? Mor küçük küçük.
Pembemiz yok ki.
Yap mor işte ya, bak mesela şöyle yapalım. Rüzgar biz de süslemelerini yapalım bak. Mesela şöyle bir dakika getirir misin? Mesela ben bunu alabilir miyim süslemek için? Bak şöyle. Bir dakika elimle yuvarlayayım. Ha. Bak süs yaptım.
Ama
Şey gibi oldu. Ne oldu?
kat yapacağım ama.
Ama ne katı ya? Kat yapalım mı yapmayalım mı?
Yapalım.
Peki. O zaman ben de bundan süsler yapayım. Küçük küçük. Küçük kareler yapayım mı size süs?
Olur.
Kare böyle.
Çok iyi olur.
Değil mi? Çikolata olarak düşünelim. Mavi çikolata.
Ay mavi gözükmüş bu.
Aa mor oldu. Orası daha değişik bir mor olacak. Karıştır madem iyice.
Onunla
Ne oldu ya bir anda?
hepsini
Bakayım mı? Nasıl bir renk oldu Rüzgar, bakabilir miyim?
lila olabilir.
Mor da olabilir bence. Mor da hangi iki rengin karışımından oluyordur ya? Kırmızı ve mavi galiba değil mi?
Yok ya. Mordu.
Kırmızı mavi. Hamuru ağzımıza ne yapmıyoruz? Yaklaştırmıyoruz. Ne renk?
Bak.
Aynı renk. Hiçbir değişiklik yok Rüzgar.
Ama bak şu da bak.
Benimkine bakmak ister misin? Bak kare yaptım sizin için.
<laughs> Ya onu da karıştırdım.
Güzel olmuş mu? Oğlum neyi versek karıştırıyoruz. Bu şekilde ilerleyemeyiz.
Ona vermeyin.
Pastamız bakalım bitecek mi? Heyecanla bekliyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ya
Benim yemek yapmam lazım. Siz pastayı yapmaya çalışın. Ben de yemeğimi yapayım, tamam mı? Sonra burada buluşalım, anlaştık mı? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bakalım pastanın son hali çekeceğim. Bakalım pasta nasıl bitecek? Çok merak ediyorum. Sonu mük bitişli bir pasta mı olacak? Heyecanla beklemedeyim. Rüzgar. Ne kadar bekleyeceğim daha?
Gelebilirsin.
Geleyim mi?
Bak bunu senin için yaptım.
Bakayım. Ay Rüzgar, bu ben miyim?
Rüya bana yardım etti. Biraz senin için yaptım.
Ama çok güzel olmuş. Ellerin.
Benimki nasıl olmuş?
Annem seninki gerçek pastaya benzemiş Rüya çok.
Arkadaşlar nasıl olmuş katlı?
Dur bir dakika çekeyim şöyle güzelce katlı katlı. Gerçek pastaya benziyor.
Evet, benimkini de beğenmediniz mi arkadaşlar?
Seninkinin kurabiye gibi görünüyor. Çok güzel.
Evet, o bir kurabiye, şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Rüya'nın ve Rüzgar'ın kurabiyesini ve evet ben gerçekten çok gülen bir insanım.
Annem hep gülüyor, bunu göstermek.
Ne yapıyorsun dilini öyle?
Bak yine gülüyor.
Evet <laughs> gülüyorum. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı Bunları
Bak yine güldü.
Pastamı beğendiyseniz.
beğendiyseniz de pastamızı ve kurabiyemizi beğendiyseniz de yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Rüzgar, bir şey söyleyeceğim.
Kesmedik pastayı. Anne pastayı kesmedik.
Rüzgar yemeğe koştu. Koş yemeğe koş.